Herkese merhaba. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde site içinde havuzlu size güzel bir müstakil villa tanıtıyoruz. Evet, burası havuzumuz. Biz site, sitemizde iki adet geniş büyüklükte iki adet havuzumuz da mevcut. Sitenin yarısı diğer tarafa, sitenin yarısı bu tarafa kullan- kullanmakta. Ee, evimiz üç artı bir açık mutfak. Ev, ev eşyalı, yabancıdan satılık. Yalnız ev eşyasız satıyoruz. Eşyalarını alacaklar. Ee, başka bir yere taşınacaklar. Ev biraz büyük geliyor kendilerine. Ee, evi bir gezelim, görelim Musa. Burada geniş bir teras mevcut. Terası. Havuzumuzu tekrar şöyle bir gösterelim. Hemen arkası yol. Şu karşımız yol. Evet, dışları patlak taş yapılmıştır. Evet, binanın içine girelim. Evet. Burası açık mutfak. Açık mutfak. Salon burası. Ama tabii fiyatta konuşulabilir. Eşyalarla beraber konuşulabilir fiyatta, pazarlıkta. Ee, komple lake mutfak. Şöyle bir içeri gezelim. Mutfağımızı gösterelim. Özellikle bayanlar mutfağı çok merak ediyor. Açık mutfak. Burada küçük bir banyomuz mevcut. Şimdi yukarı doğru çıkalım. Üst katta üç tane odamız mevcut. Evet. Geniş bir yatak odası. Gene geniş bir yatak odası. Evet, mal sahipleri Hollanda'da kendisi. Yabancı, yurt dışında yaşıyor. Evde hiç oturmamış diyebiliriz. Daha ev daha sıfır. Evet, banyomuza geçelim, görelim. Evet Musa'cığım. Diğer iki odamızda. Musa arkadaşımız da iç mimar kendisi. Videomuzu çeken. Elbistanlı. Evet. Evet, diğer odamız. Evet, villamız bu şekilde. Üç tane odası mevcut. Bir tane de burada balkon mevcut galiba. Şurada. Şöyle. Fransız balkon mevcut küçük. Havuzu görüyorsunuz. Evet. Villamızın fiyatı iki yüz yirmi yedi bin, iki yüz yirmi yedi bin euro. Çekiyor musun beni? Evet, iki yüz yirmi yedi bin euro villamızın fiyatı. üç artı bir açık mutfak. yüz kırk metrekare kapalı alan mevcut. Altınkum sahiline arabayla dört dakika, yürüyerek yirmi beş dakika. Çarşı merkeze yakın, hastaneye, sağlık ocağına yakın. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederiz. İyi günler.